Smile, Twin, Sister, Statistic, Surprise, Service, We
Pizzasına Half-Life vs'si.
Bu arada cidden pizzasına ha, şaka yok yani. Buna yavaş ya oğlum, başla demedik.
Ben pizza istiyorum kardeşim, açım.
Kerim pizza şimdi. Can kalmadı pezevenk. Abi bence bir daha açık gir yapalım.
<laughs> Niye abi?
Sıfırdan bak.
Abi sıfırda <laughs> eksi bir kill.
Sıfırdan. Hadi hadi. Ben şey yaptım bak, olduğum yerde bekliyorum. Geldin mi sen?
Hadi seni mi kıracağım? Tamam girdim. Başlıyoruz.
3, 2, 1 başla pizzasına.
Aa pink girdi. Ha düzeldi.
Abinin uyandı mı yoksa?
<laughs> Abim uyandı. Uyandıysa pink gidiyor ya. Ne yapıyorsa artık internette. Aklıma kötü kötü şeyler gelmiyor da değil yani.
Yalnız öyle bre.
Ya anan ya. Hadi gel yeniden başlayalım.
Hayır. Başladık kardeşim bir kere. Pizza senin başını döndürdü ama. Neyse, kaç olan kazanıyor?
<laughs> 20 sanırım ya.
20. Abi stres yaptım ya ama yapmamam lazım.
Üzülme kardeşim, altı üstü küçük boy pizza alacağız yani. Niye bu kadar takılıyor?
Orta boy bu arada.
Ya adam geldi.
Ya adı yok, Nami var. <laughs> Bu ne abi? Ya abi 2 dakika rahat bırakın ya.
Adamı kestim, sıkıntı yok. Skillimi sıfırladım ben. Mutluyum.
Tam daha öldürme adam, adam çıksın. Bak saklanalım, adam oyuncu olmadığı için çıkar. Nasıl fikir?
Mantıklı. Gel yanıma gel.
Ben şeydeyim. Bomba kurma yerinin kulesi var ya, bak gördün beni, bak gördün.
Ay gördüm gördüm, geliyorum.
<laughs> Ya
Lan ya ben ne kadar beceriksizim ya.
kardeşim.
<laughs>
Oyuncu yok. Sersemcik.
Mükemmel ya.
Adı yok, Nami var. Ah, Crossfire açıldı. Bak dur. Olduğu yerde dur pezevenk. 2 dakika kıpırdama ya. Dur. Bak söylüyorum şartları. 20 skor alan değil. 20 kere ölen kaybediyor. Tamam.
Bence 20 skor olsun ya.
İyi tamam. Bu arada her an baskın yiyebilirim. <laughs> Oraları kesersin.
Baskın yediğin zaman söyle, şey yaparım.
Şu ses var ya. Bu sesi duyduğun an anla yani.
<laughs> Anlıyorum zaten direkt. Luigi ile onu çözdük biz.
Bir dakika. Evet. Sanki şey ama 2. Dünya Savaşı'nda Almanların şifresini çözüyorlar ya.
Neyse başladık mı?
Evet.
Bak bak. Ya ben başladık mı diye sorarken beni insan alıyor. Gel gel gel. Allah. Abi Unlost modu açmışız.
Tabii oğlum. O pizza yenecek bugün. Lan. Lan sıkma. Hepimiz kardeşiz.
Can kaç can.
<laughs> 35.
Abi böyle bir başlangıç yok ama bak. Ben söyleyeceğim. Öl. Kaç can?
40, 47.
Şaka mısın hocam?
Hayır.
Öl.
Hayır.
Bağırttırma bağırttırma. Bizimkiler de uyuyor olabilirler şimdi.
<laughs> Ya kendimi öldürdüm.
Bre.
Lan. Lan.
Abi bir HP'm var biliyor musun? Deneme deneme. Bir HP'm var.
Çık ortaya. Çık ortaya.
Deneme bir HP.
Ya kendime vuruyorum, sikerim böyle oyunu. <laughs> Ya.
Kaç HP? Kaç HP?
Masum takıldı. Masum takıldı. 1-1.
Bre. Abi hiçbir şey yapmadan seni yakaladım ya.
Ya masum takıldı. Şansıma sıçayım ya. Neyse. Abi şey kullanma. Teknosa'nın Preo mouse'ları var ya, onları kullanma. Tavsiye ederim yani.
Teknosa'nın
Preo mouse'ları.
bu arada öne geçtim.
Böyle şey mi olur ya? 4-1 öndeydim. Şerefsiz mouse.
Pizzanın kokusunu alıyorum şimdiden abi.
Pizzanı let şeyden mi istersin? Getirden mi istersin? Neden istersin?
Bence arkana bak. Abi! Bak bağırttırıyorsun beni.
Za.
Abi yemek sepetinden şöyle temizinden orta boyu.
Ben korkuyorum senden şu an var ya. Daha yeni paramı denkleştirdim. Black Friday'de kulaklık alacaktım. Alamadım. <laughs> Yetmedi para.
Yani kardeşim. Bu arada video başlığını <laughs> pizza 1v1'si yapmaya var yani.
<laughs> Rubin'de pizza vs yapacağım ya. Ne oluyor lan?
Çıksana.
Kim? Ben mi? Yok.
Evet.
Yok yok.
İyi ben gelirim o zaman.
Gel abi, bekliyorum. <laughs> Korkuyorum abi.
Şu an seni gördüm. Gel buraya.
Lan neredesin oğlum?
<laughs> Sağına sola bak.
Ben seni <laughs> göremiyorum.
Aha tamam.
Aa gördüm. Gördüm.
Şuradan merdivenden yukarı çıkayım.
Ya.
Kandırdım.
Merdivenlerden yukarı çıkayım dedin ya, ben de diğer tarafa dönüyorum.
Pizza yolunda her şey mübahtır kardeşim.
Pizza vs'si haram değildir. Rubinquik.
Şimdi bu kumara giriyor mu?
Giriyor. O yüzden bence sen pizza yeme. Ama ben yerim. CS'den bıçak çıkardım çünkü.
Allah Allah.
<laughs> Yani bana koymuyor.
Kardeşim mazlum olanlar düşünsün yani. Gördüm seni, geliyorum.
Gel abi.
Lan oha oha. Abi cam basıyorum kendime, canım azalıyor. Diyorum ne oluyor? Sonra soluma bir baktım, beyaz bir ışık.
Ya nasıl ölmüyorsun?
Kötü. Can kaç?
100. Hiç vurmadın ki.
Halflife bozuk ya.
Abi oyun kaç tek biliyor musun?
Oyun.
Kaç tek biliyor musun? 32 falan herhalde. Ben öyle hatırlıyorum. Ya ben korkuyorum senden. Çıkıyorum buradan ya. Burada ben...
Bak sen o silahı kullanma, çok tehlikelisin.
Ya. Ya.
Sen o silahı kullanma.
Kullanamıyorum.
Pizzanın kokusu geldi burnuma, mozzarella böyle of.
Mozzarella ama ne diyorsun abi? Ben tek bir pizza yedim, o da <laughs> annemin yaptığı pizza.
<laughs> Buraya.
İlk defa senden bir pizza almayı planlıyorum.
Kardeşim İstanbul'a gel, sana bir pizza yapayım ben.
Pizza yapayım.
Evet.
Oha. Abi nasıl pizza yapıyorsun?
Ya sanki çok zor ama abartma. <laughs> Allah Allah. Hamuru yapın, üstüne domates bla bla bla. Neyse ağzım sulandı. Kahvaltı yapmadım ben bu arada. Midem boş şu an ama.
<laughs> Ben de yapmadım.
Bak bak. Ne var ne yok atıyor.
Lan doldur şunu. Ya.
Tamam, bu kill dönüm noktası abi. Buradan sonra daha alma şansın yok. Yani server'ın ismi nasıl? Vişneli Jelibon'un makamı.
<laughs> Sen mi açtın?
Manyak mısın? Yok lan, buldum.
Tamam artık burası bizim serverimiz.
Sen bir kendini göster de. Hah. Çok ani oldu.
Fark ettim.
Turgut şu an stres yaptı, elleri terliyor.
Yok be, altı üstü pizza çok da koymuyor.
<laughs> Orta bir sana kaç para haberin var mı?
Kaç lira lan?
Al bayrak sağ olsun. Bu arada player geldi. 7-3. Aklında tut. Ve saklanma yerine gel bizim.
Neyse al atıyorum.
Girdim girdim girdim.
7-3 yeniyorum.
Bence sıfırdan yapalım ha.
4-0 yeniyorum. Hayır abi ya, Allah Allah.
Ya abi ben öndeyken yeniden başlattım.
Yeter ya.
Ben de tamam diyorum. Şimdi ben diyorum aynısını sana.
Allah Allah. Ne zaman dedim ya? Bence bir daha açık gir yapalım.
<laughs> Niye abi?
Sıfırdan bak.
Abi sıfırdan <laughs> eksi bir kill.
Sıfırdan. Hadi hadi. Bak işte. Tamam 3-0'a düştü. Tamam. Daha ağlama.
Ya ne ağlamaması? Tamam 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 sustum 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 tamam sustum ya.
Geçen turnuvada da zaten gitmişti. Hatırlatırım ya.
Ya onda ciddi anlamda pingim vardı bu arada.
Ya kardeşim oğlum başında söyleyecektim.
Ya hani alırım diye düşündüm. <laughs> Ne?
Ha.
Pusht.
Bre.
Push'ta bak ya.
4-0. Abi Allah kimseyi o silahı kullandıracak duruma düşürmesin.
<laughs> Aynen ben oradayım.
Bre. Oradan <laughs> pompalı.
Ya abi şaka mısın sen ya? Yalnız ben bu seviyeyi hatırlıyorum.
5
Oh Allah'ıma şükürler olsun ya.
5-0 4-0
Bak zırh alıyor. Puşt. Abi o silahın serisini nasıl kullanabiliyorsun?
5-0.
Ben arada kullanabiliyorum onu. Ani bir stresle.
Abi bu arada 10'um ben. 10 kilo alırsam bitiyor, haberin olsun.
Okey.
Bunun ileride rövanşı olur, merak etme. Ama o pizza yiyeceğim yani, haberin olsun ya. Kaçışın yok o konuda. Hem sen şey
Abi ilk YouTube AdSense açıldığı zaman alacağım sana pizzayı. <laughs>
bre abi ertelemek yok bu arada.
Abi tamam YouTube AdSense zaten açılacak yakın zamanda.
Gerekirse gerekirse emekli asker dedenin maaşını alıp atacaksın ya.
Bir iki yılı var onun. <laughs> Babaannesinin maaşıyla şey açan çocuk, kasa açan çocuk.
Bu bir hafta süren var. Dur daha kazanmadım, erken konuşmayayım ama. Bir şey diyeceğim.
Hı?
Velev ki sen kazandın, tamam mı?
Hı?
<laughs> Sizin oraya gelir mi pizza?
Gelmiyor işte.
<laughs> O zaman senin şansı sıfır. Ne yapacağız?
Ben şöyle yaparım.
Şey yaparım, sana oyun alırım direkt. O da makbule geçmez mi?
Hayır hayır, sen kazanırsan ben sana pizza alacağım ya. Hani sizin oraya nasıl gelecek pizza? Onu dedim ben.
Bak bizim buraya kargo şirketleri bile puflaya puflaya geliyor adamlar. Ya buraya kargo mu gelir diyorlar.
Bak şöyle yapacağız. Eğer sen kazanırsan sana istediğin oyunu atarım. Ya da sen şehir merkezine gidersin, <laughs> oradan söylerim pizzayı. Nasıl fikir?
Hı. Hı. Aa, şehir merkezine inemiyoruz. Çıkış yok, yasak. Öyle de bir problem var.
Çıksana oradan.
Ya. <laughs>
Lan can kalmadı. 10 HP vardı yani. Bu arada kendi skorunu kendin say ya.
La oğlum ben <laughs> aklımda tutmadım. Ciddiyim bu arada.
Sen 3'tün, 6'sın şu an.
3 değildim, 4 değil miydim?
4 müydün?
Ya. <laughs>
Tamam 7'sin.
Sen kaçtın, 11 mi?
Şu an 10'um.
Ha, arada 3 fark mı var? Okey okey, tamam gel comeback atıyorum şimdi. Vurma, canım yok. <laughs> Canım yok diyeyim, 69 can. Rubin Choco korkunç.
<laughs> Yedin onu. Yemedi. Bak deniyor pezevenk.
Hayır hayır. No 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 no. Abi ben bu silahı bozdum ya. Oynayamıyorum artık.
Bombayı kurayım. Şöyle gideyim de bomba.
Hatırlıyor musun? <laughs> İlk videoda nasıl oynadığımı.
Neyi? Ha. Neyse bombayı kurayım da ben aklım başına gelsin.
Ya bombayı kuracak kadar düşmem peki.
Ya kardeşim o nasıl bir inanç ya? Beni takmıyor adam gidiyor.
Ne? Oradan mermi nasıl geçiyor?
Geçer ya.
11'e 7 mi bu arada?
11'e 7.
Tamam.
Ben kendi skorumu sayacağım abi. Sen kendininkini.
Tamam ben 7'yim. Şimdi 8'im diyecektim. Yemedi.
Lan.
Kendisine vurdu ve canı kalmamıştır.
Yok öyle olmaz da. Elimdeki silah kayboldu ya.
Ya şaka gibi. Bombalar gitmiyor. <laughs>
12.
Tamam ben de yediğim kardeşim. Tamam istediğim pizza olsun alırız ya. Aa.
<laughs>
Bu silah da vurmuyor ama.
Kardeşim.
<laughs> Nasıl bir
Amına koyayım, ışınlandı pezevenk. <laughs>
silah vurmuyor vurmuyor. Bu nasıl silah mı?
Aga onu Unlost kullanıyor yani sen. Sen hıbıtsın yani. Çıkma oradan. Amına koydum. Abi skorum azaldı. Neyse ben 12'yim bu arada ha. Ben de yalan dolan yok biliyorsun.
Tamam ben de 8'im işte. Arada 4 fark var.
Ama ben kendimi hiç öldürmedim ki skorum neden şey oldu.
Bilgim yok.
Ölünce mi şöyle siliniyor acaba?
Ya tam aklımızda değil mi zaten?
Ha 12'yim ben baba. Ayıp ama bombaya başvurmak ezikliktir yani.
Al bomba. <laughs> Ölsene. Adam ölmüyor. Abi iki kolsuzun dramı ya.
Çık kardeşim.
Tamam. Lan! Kaç kaç kaç. Kaçtık. Yaşıyoruz yaşıyoruz. No problemo.
Can kaç abi.
98. Adam geldi. Adam geldi.
Allah kahretsin sizi. Tamam ben 12'yim sen. Oha. Bu arada sayılmıyor bu.
Ya abi. Ya hü. Abi ben 9 olmuyor muyum şimdi? Sana vuracaktım, yanlışlıkla adamı da vurdum.
Tamam hadi 9 ol. Tamam hadi 9 ol.
Adamsın.
Bu avansını da unutma. Hadi. Tamam. Hazır mısın?
Hazırım. Yalnız biraz hızlı olmadı mı o kill?
13. Bu arada tesadüf yani tamamen.
Bayağı tesadüf.
14.
Bak mesela bu silah, şimdi benim silahım yok, bana süpürgeyi vermişler ama.
<laughs> Hadi hadi bir ellik kullan hadi.
Ya ciddiyim, ben o silah kullanmayacağım ya. Hayır.
16.
Şerefim daha yeni kullanmayacağım o silahı.
16. Allah rahmet eylesin. Geliyorum, gördüm seni.
Gel.
Gel.
<laughs> Gel yani.
<laughs>
Seviyeden seviyeye atlıyoruz oyun oynayabilmek için. Böyle bir şey mi var ya?
Abi peki Unlost'lar nasıl oynuyor? El Ryan'la falan. Nasıl vuruyor?
Ona gel bak, kendileri kiralıyor.
Oha! Yoktan var oldu pezevenk. Lan! Oğlum, git git.
Bir HP'm kaldı abi. Havada öldüm oğlum. Kaç can bu arada?
10 oldum ben. Sen 16 ne ara oldun oğlum? Yalan o.
Allah belanı versin 16'yım bu arada. Ya abi seri seri üstüne kill alıyorum yani. Hiç mi saymıyorsun? Gördüm seni, kaç.
Kaçıyorum zaten ya. <laughs> Söylemene gerek yok onu.
Ama neredesin? Bak bak çakal.
Ah!
O Flash TV oyunculuğu muydu yoksa gerçekten canı gitti mi?
<laughs> Flash TV.
Numaracı Horoz. Kalk. Numaracı Horoz.
Ya şaka gibisin ya.
O 17. 17.
Sen oraya ne ara geçtin ya?
Açsın.
10, 12 oldum. 11'dim 12. Ya vurma vurma pezevenk, zaten ölüyoruz.
<laughs> 17'yim abi.
Orta pizzalar cidden ne kadar lan? En son cidden yediğimde 20 lira mı neydi?
Ne?
O da Little Caesars'ta.
Valla zam gelmediyse en son 30 liraydı diye hatırlıyorum. Ama marka şeyi yok ya. İstediğin markadan alabilirsin. Yemek sepetinden al da.
<laughs> Yemek sepeti iyi gelsin de yeter.
<laughs> Video sponsoru. <laughs> Yemeksepeti.com.
Yani saatten yana sıkıntı yok da abone sıkıntı.
Abi yazın sana açtırırız. Merak etme. Ama AdSense'in şu anki açılma şartları ne bilmiyorum yani.
4000 saat izlenme. Bende <laughs> 150 saat var. Bir de 1000 abone. Bende de 157 abone var. Videolar iyi izleniyor. Sıkıntı yok da. Abone sıkıntı ya. Abone gelmiyor. Ya deneme şu. Ben oktan da korkuyorum ya. Biliyor musun?
Ya
Bu arada ben 10, 15 falan oldum galiba. Ya o kullanma o silah bak. Şerefin niyetine ben o silahı kullanmadım.
şeyi kullanmadım. Süpürgeyi kullanmadım bu arada.
Ha.
MP4 ile sıktım.
Tam süpürge gibi hasar aldım da kusura bakma. Korkuyorum bak.
17'yim ben.
Ben de 15 oldum. Biraz seri oldu.
Cidden Rubin şey yapacağım mı lan? Reklamımı yapacağım mı ama? Hbd kanalına abone ol.
Bilmiyorum valla. Hoy 4 çekersem senle aynı videoda olursak direkt sana akın ederler zaten. Abi şu
Hoy 4 bak, Hoy 4 şey dedi. Level de dedi. Beni de al ya da beni purge'le dedi. Ben de purge'lemeyi seçtim.
beni de al derken sana mı dedi?
Aha, videoya. Aa, saklandım orada ben. Pushed.
Yani en ilginç şeyi senin Hoy 4 çekmemen abi.
Ya ben Hoy 4'ten sıkıldım, tamam mı? O yüzden yani sıkıldım derken bilmiyorum ya. Neden çekmedim hakkını.
Yapmadığın şey kalmadığı için sıkıldım biraz. Oyunun sınırına geldiğini düşündüm.
Yo, oyunun sınırlarına gelmedim. Oyunda yapabileceğim trilyonlarca şey var.
Ya ne var mesela? Söylesene bir tane.
Abi Japon alıp sadece Navi gitmek. Sonra Çin alıp bütün Asya'yı yok etme, Sovyetlerin dahil. Ya bir sürü şey var yani, düşündüğün zaman oyunda her şeyi yapabilirsin. Ama benim yaptığım Türkiye alıp Turan kurmak. Ya sen nereye geldin? <laughs> İyi iyi iyi.
Tamam.
İyi, iyi bakayım.
Ben kaç oldum?
Sen en son 16'ydın, 17.
Hayır hayır 17 idim en son. 18'im şu an.
O zaman 18, tamam, sıkıntı yok. Biz de 16 olduk yiyen.
Son 2 kill abi. Affetmez 55.
<laughs> Ya ay!
Aa, son kill. <laughs> Çığlık bile geç geldi yani. Neyse şimdiden hazırladım abi pizza hazırlıkları.
Tamam. Kulaklığı alayım. <laughs> Alacağım sana pizzayı.
<laughs> Hayda.
Cidden müzik dinlemeye kulaklığım yok.
Abi,
Biliyor musun? Şeyle dinliyorum.
abi ben sana yollarım, sana pizzayı yolla. Bende fazladan şöyle kulaklık var. Sana yollarım.
Ha gene tamam abi, zararım yok o zaman <laughs> yolla. Lan puşta bak deniyor.
Neyse pizzayı aldım galiba.
Aldın mı?
Ilıt, Ilıt psikolojikmen kaybetti zaten bu yarışı ya. Daha maçın başında kaybetti yani.
Aynen, o mouse takılmaları beni bitirdi.
Yoksa.
Yok yok. Yok, öyle bir şey düşünme. Öyle bir şey düşünme.
Son el.
<laughs> Çimenlere girme, çimenlere girme. <laughs> Aklıma direkt o geliyor. Ay! Vurma puşt. <laughs> Rubin o gün karnını doyurmuştu. <laughs> Son iki bestesini Nuri'yle atacaktı.
Can kaç?
65.
Ya adam geldi. Şaka gibi.
Tamam.
Aa, komandante gelmiş yeniden.
Komandat bu kim ya?
Daha demin coin'de vardı ya.
Şey bu arada. Aklında tut. Ben 19'um sen. 17 mi?
18. 17 ya kili saymıyorum, kili saymıyorum.
Ne?
Yok. Arada iki fark yok. Sen 17 17 17. Arada iki fark var. Komandante kilini saymıyorum. Puşta bak. <laughs> Tek atış. SS.
Motherfucker. <laughs> Çık lan oyundan. Çık.
<laughs> Oyunda sesi nasıl geliyor biliyor musun? Çok güzel geliyor böyle.
<laughs> 30 yaşında adam gibi değil mi?
Evet.
Lan çık. Ya işte jelibon.
Tamam sıkma, bir hazırlanalım.
Tamam hiçbir şey almadım. Hiçbir şey almadım. Tamam hadi hazırım ben sen.
Ya ben aldım ya. Neyse tamam go o zaman.
19'um.
17'yim go. Ya vurma pushed.
Kalbimi kırdım.
Niye ben sana vurunca bir şey olmuyor beyefendi? Allah belanı öldüm.
Kaç can? Kaç can?
Öldüm öldüm. 50. Hala deniyor ya, puşta bak.
<laughs> Herhalde oğlum. Baba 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 baba. Baba baba. Lan.
Nasıl ölmüyorsun? Ya böyle oyunun mantığını sikeyim ben ya.
Can kaç?
Ya Allah. <laughs>
Aa!
Lan hayır hayır. Aa!
<laughs> Abi çıkardı seslere bak. Half-Life'deki yaratıklar gibi ya.
これぞ本物のドリフト。バンダトレノ。早い。あいつめ、またさらに凄みが増してやがんな。今のは。